Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft iki bin yirmi bir oynuyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi bir var ya, iki bin yirmi ikide gelsin. Var ya. Arkadaşlar bu videonun devam, bu videonun önceki çekiyordum. Çok sinir, sinirlendim yani. Çektim ya, çok sinirlendim. Neden biliyor musunuz? Siz kapalı unutmuşum. Çok sinirlendim onun için. Arkadaşlar. Imposter. Grandmate. Grandmate. Among Us videomda gelecek. Ama bir daha diğer hesabımdan. Diğer hesabımdan Brawl Stars Among Us. Sabah da olmuş ya. Arkadaşlar şey çekmeye çalışırken aa neyi göstermedim lan ben? Ha. Şimdi şu maskemi çıkaracağım. Şu maskeyi çıkaracağım. on bin like gelsin. beş bin like gelsin. Şu maskeyi çıkaracağım. Şu mas zombi maskeyi çıkaracağım. Sonra da hepiniz hepiniz yüzümü göstereceğim. Zombi mi giriyor lan? Bir de yorumlara Kral Berat yazanlara, Exo Berat yazanlara şu çiçekle çiçek çiçek geçiyorum. O çiçekleri o çiçekleri onlara armağan. Çiçekleri ona böyle böyle fırlatacağım lan. Çiçekleri yorumlara Exo Berat yazan. Abi baka giriyor işte arkadaşlar ya, baka giriyor ya. Ya baka girmiyor da oyun atıyor beni ya. Şu çiçekleri var ya, şöyle şöyle açacağım bak, şöyle şöyle herkese. Bak yorumlara Exo Berat yazanlara şöyle şöyle açacağım. Böyle böyle gitsin onlara. Arkadaşlar. Yorumlara Exo Berat yazanlara. Oh, tüm çiçeklerim ona armağan. Onlara armağan. Kapı açıp kapatma. Kapı açıp kapatma. Ya huy mu var kapı açıp kapatma huyu? Arkadaşlar gerçekten de ya. Bende var. Evet. Arkadaşlar bu sizlerle birlikte ne yapalım biliyor musunuz? Köyden bir tane ev bulalım. Tamam mı? Ayrıca da zaten siz yokken videonun sinirlendiğim yerinde üç ne oldu? Videonun sinirlendiğim yerinde şey olmuştu. Zombiler hep saldırmıştı. Bir tane ev yapalım arkadaşlar. Mesela bu cami. Ben burada Estel'e bakacağım ben. Burası de çok kötü. Heh. Buraya da şey yapmışlardı. Burayı ben düzenledim zaman. Alayım. Bir tane odun, tamam mı? Aa. Aa.
Ah. Ne yapacağız? Cam. Ve siz nasıl kırdınız ya? Nasıl köylülersiniz ya? Siz normal köylü sandım ya. Kapının içinden geçtim. Uzaylı mıyım lan ben? Oyun bazenleri atıyor beni. Sinirlenmiyorum. Sinirlenmiyorum. Oyun bazenleri beni atıyor. Canım şöyle uçuyorum ben. Oyun bazenleri beni atıyor. Sinir oluyorum. Ya bir tane ev bulayım ya. Bir tane ev bulayım ya. Bir de ev mevcut ya. Üf ya. Üf ya. Arkadaşlar bebek gibi konuşurum ya. Ben şimdi. Şimdi çok güzel değiştirebiliyorum. Yam. Nerede? Nerede? Benim adım Mahmut. Ama yeter benim adım Mahmut değil, Berat. Aa, kö köyde oynatmışım lan. Lan. Odun toplayacağım. Ya toplamayacağım. Arkadaşlar bazı videomda böyle konuşayım mı? Ne haber? İyi değil. Arada bazı videomda böyle konuşacağım lan. Görün bakın. Bu videomda normal konuşacağım ama. Bir de bundan sonraki videomda ne haber arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle konuşuyoruz. Allah. Şeyler hep kırıyorlar Allah aşkına ya. Creeper patladı. Creeper da öyle patlamaz ki. <coughs> Ben şu evde de ne var ya? Ben şu evde... Abi dört ev. Ne oldu bakacağım. Abi ben ne de bak. Abi ya. Atmadı öyle. Ev içinde ne var? Evde aynı diğerleri gibi çok bu ev güzel lan. Ya ama yukarıda da yap, ev yapılır mı ya? Allah Allah ya. Ne güzel ev var. Arkadaşlar bir G moda geçeceğim, bekleyin. G moda geçeceğim. Gel merdiven alacağım. Ya da ben mal mıyım? Benim merdivenim var. Evet malım galiba. Dur. Ya da malım ya. Ya abicim ben ne yapacağım ya? O merdivene koysam zombiler gelecek. Yavaş gideceğim. Yok ben şey yapayım ya. Şöyle bak.
Hayatınızda uçan köylü gösterisi. Tıt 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 tıt. Allah belanı versin. Ya arkadaşlar ya. Bakın uçuyor. Diye mutlu oldum. Tüt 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 tüt. Tüt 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 tüt. Tüt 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 tüt. Şunu alalım. Tüt tüt. Hayır almayalım. Tüt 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 tüt. Tüt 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 tüt. Arkadaşlar, arkadaşlar dün neydi biliyor musunuz? Of, dün çok güzel bir gündü. Dün polislerin günüydü arkadaşlar. Polislerin günü. Kutlayanlar yorum, kutlayanlar yorumlara yazsın. Dün polis günüydü. Ne kadar iyiydi ya polis günü. Tüt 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 tüt. Tüt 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 tüt. Tüt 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 tüt. Tüt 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 tüt. Tüt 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 tüt. Şöyle olur mu? Tüt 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 tüt. Şimdi kapı alalım zombinin ne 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 ne. Tüt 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 tüt. Ya da ben demir kapı alayım lan. Demir kapı da koyuyorum ama Allah, ya ben nereye koydum? Allah benim belamı versin. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Şu yayı bırakın ulan. Şurayı bırakın da benim olsun ya. Ya ben ne yapıyorum ya? Sapıttım. Senin olsun lan ev. Allah. Bir de çıkıyor senin olsun diye. Yani garip ya. Allah Allah ya. Arkadaşlar Colette. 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 Bu şunun Colette. Kalp Edgar videosuna devamı gelsin mi? Yorum, bu yorum, hem o yorumlara bir de bu yorumları yazın. Gelsin mi? Gelmesin mi? Ben gelsin diyorum. Ama uzun zamandır da gelmedi gerçekten de ya. Değil mi?
Burası mal gibi. Tüt, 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 tüt. Arkadaşlar. Bak bir kere daha bug'a girsin. Bir kere daha bug'a girsin. Ne yapacağım biliyor musun? Videoyu kapatacağım. Şaka şaka, kanalı kapatmayacağım. Videoyu kapatacağım. Merhaba, merhaba, merhaba. Artık böyle konuşmayacağım. Bir dahaki videomda böyle konuşacağım. Merhaba. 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 Bir dahaki videomda üç yaşım gibi üç yaş gibi yapacağım kendimi. Burası vardı, bana niye göstermediniz lan? Sen burada doğdum lan. Ben mal mıyım lan? Ben selam lan. Ben malım lan. Ben önceden buradaydım lan. Ben salak mıyım lan? Of lan. Ne lan? Şunları kaydedeceğim lan. Şunları kaydedeceğim. Şunları sevmedim hiç. Şunları sevmedim hiç. Da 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 da. Yapayım ananına. Da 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 yapayım. Allah küfür de desim yok. Dit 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 çık evimden, çık evimden, çık evimden. Allah aşkına. Gerçek diyor musun? Allah. İki saattir bela okuyacağım size ya. Artık bu son. Arkadaşlar ben arkadaşlar var ya, diğer videomda var ya, diğer videomda o köylüyü öldürmezsem of böyle bir keseceğim köylüyü. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bay bay.